Sakarya'nın Arifiye ilçesinde bulunan Mısır Araştırma Enstitüsü, yürüttükleri proje kapsamında genetiğini değiştirmeden mısır tohumu elde edilmesini sağlayan yerli indirgeyici hatlar geliştirdi. Ürün elde etmede süreçlerin kısalmasına ve daha hızlı çeşit geliştirilmesine büyük katkı sağlayan ADAİL1 ve ADAİL2 isimli bu tohumlar, melezleme yöntemiyle ıslah sürecinde tasarruf imkanı sunuyor. Enstitü Müdürü Bülent Cengiz, ülke geneli için mısır, bölge içinse buğday üzerinde çalışmalar yaptıklarını söyledi. Türkiye'nin tek tescilli kestane kabağının da enstitüye ait olduğunu ifade eden Cengiz, çalışmalarını titizlikle sürdürdüklerini belirtti.
Mısır ve buğday ile ilgili çalışmalarımız enstitümüz kuruldu 1926 yılından beri devam etmekte olup son 5 yıllık dönemde yaklaşık 8 tane çeşit 17 tane firmaya Mısır'da ihaleyle ve tek yıllık sözleşmelerle verdik. Bunların hepsi yerli ve milli firmalarımız, tohumculuk firmalarımız. Buğdayda keza yine aynı şekilde 8 tane firmaya 6 çeşidimizi verdik. Bunlardan gelen sonuçlar bizi tabii gururlandırıyor Türk tarımı adına. Özellikle buğdayda halis çeşidimiz ülke genelinde bayağı bir popülariteye sahip. Konya ve sulu şartlarda bir dekardan yaklaşık olarak 1 ton civarında ürün aldığını duydukça bu bizleri mutlu etmektedir.
Cengiz, Mısır'da da 2015'te TÜBİTAK projesi kapsamında geliştirdikleri tohumların Türkiye'de bir ilk olarak tescillendiğini ve bunların satışını yaptıklarını ifade etti.
Mısır konusunda da özellikle enstitümüz 2005-2015 yılında TÜBİTAK projesiyle geliştirdiğimiz induzer hatlarımız Türkiye'de ilk defa tescil olmuş olup bunlar başka bir yerde yoktur. Bu çeşitlerimiz de hatlarımız diyelim, induzer hatlarımız Türkiye'de ilk olduğundan dolayı da satışla ilgili şeyi gerçekleştirdik. Biraz önce de yerli firmamızın bir tanesini daha bunları gerçekleştirdik. Yurt dışı da fiyatları 25-30 bin dolar civarında olup biz daha uygun fiyata yerli firmalarımızı desteklemek açısından satışını gerçekleştirdik. Bu induzer hatlarının özelliği şu, bunlar bilindiği gibi ıslah süresini, yani yeni mısır çeşidi geliştirme süresini firmaların 8-10 yıllık süreyi 3 yıla kadar düşürebiliyor. In vitro tekniği dediğimiz bir teknik kullanarak ve bu mısır hatlarını kullanarak. Dolayısıyla hem zamandan hem ekonomik anlamda büyük kar sağlamakta. Dolayısıyla yoğun bir talep var firmalar tarafından. Biz de bunları Türk tarımına armağan ettiğimiz için mutluyuz ve gururluyuz.